Herkese merhaba. Bu video ile sıfırdan satranç serisine başlıyoruz. Sıfırdan satranç serisinde taşların hareketlerinden başlayarak satrancı öğreteceğiz. İlk videomuz kalenin hareketi. Kale, satranç tahtasının köşesinde bulunan, dört köşesinde bulunan 5 puan değerindeki taşlardır. Bunlar aşağı yukarı ve sağa sola önlerinde engel bulunmadığı sürece istedikleri kadar gidebilen taşlardır. Hareketleriyle ilgili alıştırma yapalım. Önce yıldızı alacağız bu alıştırmada. Direkt geliyoruz. Burada geliyoruz. Ardından sağa gelerek alıyoruz. Burada tempo kaybetmemek için önce buraya gidiyoruz. Çünkü eğer buraya gidersek buraya gitmemiz gerekecek ardından ya da buraya gideceğiz. Ve ardından bir dönüş temposu kaybedeceğiz. Onun için bunu alıyorum. Geliyorum ve sonuncuyu alıyorum. Ardından burada da buraya gelirsem eğer şu ikisi birbirinden ayrı kalacağı için tempo kaybı olacak. Onun için önce H7'yi alıyorum. Ardından G7, G1 ve G8'i alıp F8'i alıyorum ve hepsini almış oluyorum tek seferde. Burada burayı yatay olarak, buraya da yatay ve dikey olarak alacağım. Bu biraz daha karmaşık. Burada önce buraya geleceğim. Ardından yukarı, sola, sağa ve aşağıya, sağa ve yukarıya. Bu alıştırmaları açıklamaya koyacağım. Yapmak isterseniz oradan tıklayabilirsiniz. İstediğiniz dersleri yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.